Heh.
Hayırdır İsmet? Ne arıyorsun burada?
Ben bir pembeyi merak etmiştim de nasıl diye sormaya geldim.
He, öyle insani duygularım var yani.
Ya Allah Allah Fatma abla, hemen laf çakma ya. Biliyorsan söyle işte.
İyi.
Hey.
Ya biz de iyiyiz eğer merak ettiysen.
Ha tamam canım, size geçmiş olsun. Ben pembeyi görmek istiyorum. Bir sakıncası yoksa tabii.
Ya benim için bir sakıncası yok da anam yolar seni diyeyim yani.
5 dakika göreceğiz ya alt tarafı.
İyi ha. Az bekle burada.
Ana.
Ana.
Metin'i oksijen odasından çıkarıyorlarmış. Yarın da taburcu olabilir dedi doktor.
Oh çok şükür ya Rabbim.
Kız Pembe, İsmet gelmiş seni görmeye.
Aa.
Merak etmiş seni, iyi misin, hoş musun, sağ mısın diye bir bakayım demiş.
Ha insan olacağı tuttu yani. Benimle dalga geçmeyi biliyordu ama.
Bak hele. Kız o zaman sen de geç bir güzel dalganı, ha? Ha bak ayağına fırsat gelmiş işte. Şimdi dur bakayım. Yat hele sen bir.
Ne yapıyor kız?
Yat, yat, yat. Yat bakayım. Yat koy kafana. Aferin. Sen daha komadasın. He mi güzel kızım?
Anne ne yapıyorsun ya?
Kız, bu çocuk seni nikah dairelerinde bekletmedi mi? Hı? Utancımızdan yerin dibine geçmedik mi?
Geçtik evet.
Sen de ona hayatının şakasını yapacaksın. Dur bakayım. Uzat kolunu.
Anne.
Annem.
Ya Allah aşkına yapma ne olur ya. Bak çocuk üzülmüş zaten buralara kadar gelmiş geçmiş olsun ha. Ya Ali sen de bir şey söylesene.
Vallahi İsmet büyük eşeklik etti. Hasibe anne, ben varım.
İşte benim damadım, pırlantam. Çok yaşa Halim.
Ay Ali sen yapma bari ya.
Ne var? Biraz eğleneceğiz.
Gel bakayım, kaldır kafana. Hı, aferin benim kızıma. Rolünü güzelce oyna kızım, he mi? Seni ağlatmak neymiş? Görsün bakalım. Aa, dur bak. Ha, telefonunu da al. Fotoğrafını çekersin. He mi kızım? <laughs> Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi madem.
Ben de geleyim de daha inandırıcı olsun.
Hadi.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun Hasibe teyze. Gerçi geçmişlik durum yok. Fatma ablayla konuştum maşallah turp gibiymişsiniz ya. Ne oluyor ya?
İsmet, bir son dakika gelişmesi oldu. Pembe,
Ne? Pembe ne?
Pembe de mi komaya girdi İsmet? Doktor daha çıkmaz dedi. <laughs>
Ne koması ya? Ne diyorsunuz siz?
kızcağız bayağı duman solumuş. Ciğerleri çökmüş.
Gencecik kız oldu da. Ne oluyor yani? Ölecek mi?
Ay İsmet, İsmet gidip bir şey diyeceksen de oğlum. Vallahi bak bir daha bulamam. Doh içine. <laughs>
Geç hadi geç.
Ay. Ay.
Fatma abla. Hani pembenin bir şey yoktu?
Vallahi ben de şimdi öğrendim kardeşim. Şoktayım. <laughs>
Yenge hadi biz çıkalım artık.
Hadi kalk gülüm.
Pembe. Demin annenle konuştum. Senin için sabaha çıkmaz dedi kız. Ölecek misin sen şimdi? Olacak iş mi kız bu? Çok kırdım seni. Ama böyle olacağını bilseydim yapar mıydım o hayvanlığı? Allah benim belamı versin.
Daha yenecektim seni. Sen benim en iyi arkadaşım olmuştun. Hem sen çirkin de değilsin ha. Güzelsin. Cadısın ama çok güzelsin. Pembe ölme ne olur ya. Yalvarırım ölme kız. Kurban olayım ölme.
İsmet, bir de şöyle bak canım ya. Gözyaşlarını net çekemedim de.
Pembe? Komara mı çıktın kız?
Of he canım çıktım. Sonra öyle pembe ne olur beni bırakma diye ağlayınca dayanamadım.
Lan! Kandırdın mı lan beni?
Ay Allah sizi ya. He ya, kandırdık İsmet Bey. Ha, şaka öyle yapılmaz, böyle yapılır.
Abi senle mi be?
İsmet Efendi, sen bunu hak ettin. Hadi.
Sinir yaptı. Bak ya, sinirlendi bir de ha.
Sinirlendi, sinirlendi.
<laughs> Çok kızdı.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.